Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dinleyenlerim, Ramazan-ı Şerif'in bu on altıncı gününde Allah Teala Hazretleri niyetlerimizi, ibadetlerimizi, oruçlarımızı, amellerimizi kabul eylesin ve her türlü ibadetle Rabbimize yönelmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Bugün okunan on altıncı cüz içerisinde Hazreti Meryem suresinden şu ayeti kerimeden bahsetmek istiyorum. Euzubillah. Vedkür fil kitabi Meryem. Kitapta Meryem'i de an diyor Cenab-ı Allah. Hazreti Meryem Hazreti İsa'nın annesidir. Malumlarınız Hazreti İsa babasız Allah Teala Hazretleri tarafından annesinde yaratılmış Hazreti Cebrail'in bir öflemesiyle Hazreti Meryem de onu babası olarak yaratmıştır. Konu çok geniştir mutlaka. İsa Aleyhisselam ulul azim bir peygamberdir. Kendisine İncil kitabı gelmiştir. Bir pe- peygamberlik vazifesini yerine getirmiştir. Onu Allah'ın oğlu demişler. Vesaire Hazreti Meryem'i Allah'ın eşi olarak teslis inancını ortaya ifade etmişler. Yanlış olarak tabii. Onları bugün konuşmayacağım. Bugün size ben Hazreti Meryem'den daha çok Hazreti Meryem'in annesi Hanne valideden, Hanne annemizden bahsetmek istiyorum. Bize bir örnek olsun, misal olsun. O bir e, peygamber değil. Ancak bir Müslüman, e, bir samimi Müslüman, bir samimi Müslüman Allah Teala Hazretlerine yönelir, dua ederse nasıl şeyler olabiliyor, ne bereketler oluyor? Onlardan birazcık bahsetmek istiyorum bu münasebetle. Benim dikkatimi biraz da bu çekiyor. Yani insanlar ümitsizliğe kapılıyor. Olmaz artık, şöyle olur, böyle olur. Günümüzde biraz daha da bu psikolojik durumlar, hastalıklar fazla. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de bu Meryem suresinden önceki Kehf suresi olsun, bu Meryem suresinde olsun ve diğer peygamberlerin hayatlarında olsun, Allah Teala Hazretleri o kadar e, insanlar için acayip gelebilecek. Ama Allah Teala Hazretleri'nin gücüne, kudretine hiç de zor olmayacak çok şeyler var, e, ifade edilmiştir. İşte bunlardan bir tanesinden bugün bahsetmek istiyorum ben. Hazreti Hanne annemiz, e, çocuğu olmayan yaşlı bir hanım. Bir gün ibadet ederken ağaçta bir kuşun yavrusunu işte taşıdığı gagasının içerisinde midesinden çıkarttığı, o gıdalarla beslediğini görünce annelik duyguları kabarıyor ve Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Diyor ki yani belki yaşlı, çocuğu olmayacak bir döneme gelmiş, olmaz gibi olan bir şey ama içinden geçiyor ve Cenab-ı Hakk'a diyor ki Ya Rabbi bana bir evlat ver. Onu senin yolunda e, onu e, bağışlayayım, adayayım diyor. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hak bunu Ali İmran suresinde, Ali İmran suresi de bu ailenin adına bir suredir. Yani Hazreti Meryem'in babası İmran, onun ona izafeten Ali İmran olarak Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Hazreti Meryem adına bir sure var. Yani Hazreti İsa bir peygamber. Dolayısıyla e, çok mübarek bir aile, çok bereketli bir aile. Bize de misal, fakat bu annenin, bu ailenin içerisindeki bir hanımefendinin, bu annenin yapmış olduğu dua ve o duanın neticesinde ne gibi bereketler ortaya çıkıyor, onu ifade etmek istiyorum. Şimdi Hazreti Hanne diyor ki ya Rabbi bana bir evlat ver ve ben onu senin yoluna adadım diyor. Ve Cenab-ı Hak bunu bize Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki İz kâlet imra'etu İmrâne Rabbi inni nedertu leke mâ fî batnî muharraran fetekabbel minni inneke entes semî'ul alim. Efendimiz'e hitaben ve bize duyurarak Cenab-ı Allah hani idkalet demişti ya İmra'etu İmrâne Rabbi, İmran'ın karısı Rabbi dedi. İzkâlet imra'etu İmrâne Rabbi inni nedertu leke mâ fî batni muharraran. Ya Rabbi şu karnımdaki bebeği muharrar olarak sana adadım diyor. Muharrar demek yani hiç e, şartı yok, şurtu yok, şöylesi aması olmadan bütünüyle hür bir şekilde ve her bir işi yapmak üzere e, bunu ibadethaneye, e, mabede adadım diyor. Ve devam ediyor, diyor ki fetekabbel minni. Ya Rabbi onu benden kabul et. Çocuğunu adıyor ve onu benden kabul et. Allah Teala ibadetleri kabul etmeye mecbur değildir. Mutlaka mutlaka samimiyet ve ihlas gerekir, iman gerekir, niyet gerekir. İman ve niyetin yanında bir de doğruluk, güzellik, yaptığı işin şer'i şerife uygunluğu, samimiyet, ihlas gerekir. Ve fetekabbel minni diyor. Şimdi e, aynı duyguyu Hazreti İbrahim'den de görüyoruz. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'le beraber Kabe'yi bina ederlerken Allah Teala Hazretleri orayı da bize duyuruyor. Ve izz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Hani İbrahim Aleyhisselam, oğlu İsmail Aleyhisselam ile beraber Kabe'nin duvarlarını yükseltiyorlardı. Orada İbrahim Aleyhisselam hem çalışıyor, ailece çalışıyorlar, baba oğul çalışıyorlar ve diyor ki Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ya Rabbi sen semiyesin ve alimsin. Her şeyi işiten bilensin. Bizden bunu kabul et. Devam ediyor. Rabbena ve cealna müslimeyni leke. Ya Rabbi her ikimizi de sana teslim olmuş olanlardan yap.
Ve min zürriyetine, hemen orada dua ediyor zürriyetine. Bugün de vurgulamak istediğim bu zürriyete dua hususudur esas. Ve min zürriyetine ümmeten müslimeten lek. Ya Rabbi zürriyetimizden de sana teslim olmuş bir ümmet yap diyor. Ve orada duanın devamı var. Ora, orasını ayrıca müteala etmek lazım. Vakti fazla taşmamak için. Burada Hazreti Hanne'nin Allah Teala Hazretlerine e, aday yaparken ona yapmış olduğu dua muharraren fetekabbel minni inneke entes semiyun alim. Felemma vada'ata, onu doğurunca kalet dedi ki inni vada'tuha unsa. Ya Rabbi onu bir dişi olarak, bir kız çocuğu olarak hayata getirdim. Ben onu erkek olmasını ümit ediyor. Bu şekilde onu adamıştım. Vallahu alem ma vada'at. Allah da Celle Celaluhu veyahut kendisi neyi doğurduğunu Allah daha iyi bilir. Niyetler güzel olunca olmaz şeyleri de Cenab-ı Hak olduruyor. Ve leyse zekeru kel unsa. Ve leyse zekeru kel unsa. Yani erkekler dişiler gibi değildir. Esas itibariyle erkek kadın e, fark etmez ama yapacakları hizmetler, uygulayacakları şeyler bakımından burada onu değerlendiriyor. Yani farklı olduğunu ifade ve leyse zekeru kel unsa ve inni semmeytuha Meryem'e. Ve inni semmeytuha Meryem'e. Onu ben Meryem olarak isimlendirdim. Ve inni u'iduha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. Ya Rabbi onu ve onun zürriyetini şeytandan sakınmak üzere sana sığınıyorum diyor. Ve inni u'idu bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. Ve ayet-i kerime çok enteresan devam ediyor. Fetekabbelaha rabbuha bikabulin hasen. Rabbi onu en güzel kabul ile kabul etti ve enbeteha nebaten hasene. Ve onu bir çiçek gibi, bir güzel bir bitki gibi büyüttü diyor Cenab-ı Allah. Almış oluyor bu e, şeyi. Dolayısıyla bu annenin yapmış olduğu dua ile Hazreti Meryem'in hayatı devam ediyor ve enteresan birçok hadiseler, bu dersimize yetmez, sığmaz, mümkün değil. Hadiseler meydana geliyor ve Allah Teala o kız çocuğundan Hazreti İsa'yı hayata getiriyor. Ulul azim bir peygamberi hayata getiriyor ve oradan malumlarınız e, Hazreti İsa'nın elinden nice mucizeler, koca bir İsevi ümmet meydana geliyor. İncil kitabı ona indiriliyor derken bugünkü ben vurgulamak istediğim şey, bugün Hazreti İsa'nın anneannesi olan Hazreti Hanne'nin yapmış olduğu duaya vurgu yapmak istiyorum. Onun için biz de mutlaka Kur'an-ı Kerim'de olsun, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde ve Efendimizin dualarında kendimize ve zürriyetimize dua etmeliyiz. Zaten bu bize emredilmiştir. Ee, Furkan suresinin sonlarında Cenab-ı Hak İbadur Rahman olarak övdüğü kullarını överken وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ اَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ. O Rahman'ın kulları derler ki Rabbena, ey Rabbimiz, heblena, bize hibe et. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriye, eşlerimizden ve zürriyetlerimizden kurrete ayun, göz sevinçleri yap diye dua ederler. Demek ki babaların, dedelerin yapmış olduğu dualar nesiller boyu devam eder. Onlardan nice nice bereketler meydana gelir, rahmetler meydana gelir. Hem o nesiller, o babaların dualarından istifade ederler. O babalar, o dedeler, o nineler de evlatlarının yapmış olduğu güzel amellerden istifade ederler. Böylece dua ile de bir sadaka-i cariye meydana getirmiş olabileceğimizi bu ayetler bize göstermiş oluyor. Allah Teala Hazretleri hepimize güzellikler nasip eylesin. Bu dersimizi bitirirken Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar duası ile dersimizi bitirelim. Ya Rabbi bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennemin azabından koru ve muhafaza eyle. Allah Teala Hazretleri yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. İmanlarımızı kamil, amellerimizi salih ve tevbelerimizi makbul eylesin. Ticaretlerimizi menfaatli ve kazançlı ticaret eylesin. Ümmeti Muhammed'i Allah Teala Hazretleri her türlü afat-ı semaviye ve afat-ı ardiyede muhafaza eylesin. İçinde bulunduğumuz bu sıkıntılı anlarımızı Allah Teala Hazretleri bu zor anlarımızı hayırlara tebdil eylesin. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.